Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'ne gideceğiz. A B D Başkanı Donald Trump Çin'e karşı ekonomik baskıyı sertleştiriyor. Trump bir Kasım itibariyle Çin'den ithal edilen ürünlere yüzde yüzde yüz elli beş oranında, yanlış duymadınız. Hani Serpin diyeceksiniz yüzde yüzdü ne oldu? Şimdi yüzde yüz elli beş oranında bir gümrük vergisi uygulayacağını açıkladı. Çin Devlet Başkanı Xi ile planlanan görüşmeye ilişkin de belki gerçekleşmeyecek diyerek de kafa karıştırdı. Çünkü sen gidiyorsun bu ülkeye yüzde yüz elli beş vergi koyuyorsun, yani gümrük vergisi koyuyorsun. Daha önce yüzde yüz koymuştun, ondan önce bambaşka rakamlar, hep böyle değişiyor. Dolayısıyla da Çin politikasında böyle bir duvar gibi hiçbir yanıt gelmiyor. Belki de gerçekleşmeyebilir diye de böyle enteresan çıkışları var. Ben daha fazla uzatmayayım, buyurun izleyelim.
Önce çok güçlü ve adil bir ticaret anlaşması yapacağız dedi. Ardından yirmi dört saat geçmeden fikir değiştirdi. Çin'e yüzde yüz elli beş gümrük vergisi uygulanacağını açıkladı. Beyaz Saray'daki Diwali kutlamasında konuşan A B D Başkanı Donald Trump, kafa karıştıran açıklamalarına bir yenisini daha ekledi. Bir önceki açıklamasında Çin'le yeni bir ticaret sayfası açabileceklerinin sinyalini veren Trump, bu defa gümrük vergisini artıracağını açıkladı. Vergi kılıcını bir kez daha çekti.
bir Kasım itibariyle Çin'e yaklaşık yüzde yüz elli beş oranında gümrük vergisi uygulanacak. Bunun onlar için sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum.
Donald Trump, Çin'in uzun yıllar boyunca Amerika'nın sırtından kazanç sağladığını savundu. Eski A B D başkanlarını sert sözlerle hedef aldı.
Çin'e karşı nazik olmak istiyorum. Ancak Çin yıllar boyunca Amerika Birleşik Devletleri'ne karşı çok sert davrandı. Çünkü iş konusunda akıllı olmayan başkanlarımız vardı. Bazıları iyi politikacıydı. Bazıları iyi politikacı bile değildi. Ancak Çin ve diğer tüm ülkelerin bizden yararlanmasına izin verdiler.
Trump konuşmasında Çin'le gerginliği tırmandırırken Xi Jinping'le yapılması beklenen görüşmeye dair çelişkili açıklamalarda bulundu. Önce iki hafta içinde Güney Kore'de Başkan Xi ile görüşeceğim, birçok konuyu ele alacağız derken ardından belki de bu görüşme gerçekleşmeyecek diyerek kafa karıştırdı.
İki hafta içinde Güney Kore'ye gidip devlet başkanı Xi ile görüşeceğim. Güney Kore'de buluşacağız. Birçok konuyu konuşacağız. Bu müzakerelerde iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Çin'le adil bir anlaşma yapacağız. Bunu bekleyen birçok insan var ama belki de bu gerçekleşmeyecek.
A B D ve Çin liderlerinin otuz bir Ekim bir Kasım tarihlerinde Güney Kore'de düzenlenecek Asya Pasifik Ekonomik İşbirliği Zirvesi kapsamında bir araya gelmesi bekleniyor. Ancak uzmanlara göre Washington'daki belirsiz mesajlar zirve öncesinde yeni bir ticaret krizi yaratabilir.